Evet, merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizle bu kadar uğraştığım evi 50 TNT boyunca hiç kalbimiz yani ölmeden bu evin içinde hayatta kalabilir miyiz? Onu deneyeceğiz. O yüzden hemen videoya geçelim. Öncelikle size birazcık evi tanıtmak istiyorum. Şöyle. Tablolar falan filan var. Burada bir tane büyü masası. Büyü masasına şöyle kılıçlar büyülüyorsun. Çakmak büyülenir mi? Yine saçmaladım. Evet, burada bir tane ağaç var. Kuru ama. Böyle süs olsun diye yaptım. Bu sandıklar var. Yine eşyaları da var. Burada bir tane yatak var. Fakat yatağın altında gizli bir bölüm var. Burada işte böyle çalışma masaları çeşitli falan. Bu demirci masası. Bu şey değil. Evet. Burada işte tablolar falan var. Burada benim setlerim. Zaten üstümde de var. Niye alacağım? Ben kılıcım. Hani ya? Tamam, geri koydum. Burada da giremiyorum. Çit koydum çünkü. O yüzden hemen alt kata düşeceğiz. 50 tane ilk olarak. Altta zaten yazıyor kaç tane düş. Yani bunlar bitene kadar düşeceğim. Orada altta 36 tane kalmış. Bir tanesini bile yakarsam gideriz. Tamam, 23. Siyah oldu. Yine 18 tane kaldı. Şuraya kadar. Hatta şöyle yapayım. Buralar kırılsın. Şöyle. Ve şöyle.
Evet. Yine o zaman her zamanki gibi arkadaşlar, evet bu kadar TNT varmış. Şimdi ilk olarak saklanma yerini keşfedelim. Yatağın altındaki gizli bölmeye saklanamam. Evet, koyamıyorum. Neyse olsun, şuraya koyalım. Uyudum yanlışlıkla. Evet, düştü. Evet, game mode'dan çıkabildim çünkü sıkıştı. Bir de size ayrıca hayatta kalmaya geçmeye yani buradan şöyle ayarlara giriyorsunuz. Şuradaki şu durdur tuşuna basarak ayarlar deyince burada varsayılan yazacak. Ona bakıyorsunuz ve şurada hayatta kalma diyor. Ona geçip normal canlı moda geçiyorsunuz. Burası olmaz çünkü burayı zaten deli gibi patlatacak. Üst kata bakalım bir. Alt kat yok. Üst katta da tam bir yer yok ki. O zaman evden kaçacağız. Ne yapayım? Hayatta yapamam ben bunu. Şu köşeye sıkışsam şu. Bir dakika. Gizli su bölgem nerede? Şimdi bir de onu bulmayla uğraş. O yüzden hemen yakayım. Şöyle. Kaç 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 kaç. Şurada. Çok ölüyorum, çok ölüyoruz. Aha, geberdik. Evet. Oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olup şimdi de abone olup like atmadıysanız lütfen atın. Hedefimiz 10 like arkadaşlar. Eğer <laughs> yeni videonun gelmesini istiyorsanız 10.000 like yapmaya çalışın bu videoyu. Eğer yani 10.000 like gelirse yeni videoya geçerim. 10.000 like gelmezse de yeni video olmaz. O yüzden hemen daha fazla uzatmadan görüşürüz. Bay bay. Bay bay değil.